Herkese selamlar, ben Emel. Evet, uzun zamandan beri yoktum. Yeni bir video ile geldim ama bu seferki video arkamda görmüş olduğunuz gibi kendi karavanım. Sonunda bitti. <laughs> Ya bunu evet kullanıyorum. Evet, bitti artık karavan. Uzun bir aradan sonra herkes soruyordu. Her videonun altına yazıyordunuz ne oldu ne oldu ne oldu diye. Evet, karavanımız bitti. Teslim aldık ve tanıtımını tabii ki ne yapacağız? Yine Uğur Bey'le beraber yapacağız. Uğur Karavan'dan ve Uğur Karasör'den Uğur Bey'le beraber tanıtımını yapacağız. Daha sonra da biz karavanımızı teslim alıp gideceğiz Allah'ın izniyle. Biz doğalız derken yalan söylemiyorduk yani. Gerçekten doğalız. Bakın kazlarımız var, ördeklerimiz var. Az ileride tavşanlar vardı.
Tavşan.
<laughs> Evet Uğur Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sağ olun, nasılsınız?
Bizdeyiz. Gerçi siz artık bizi görmekten bıktınız ama olsun.
Yok, bıkmadık Allah'a çok şükür.
Bu sabah da Nagihan Hanım'a da söyledim. Dedim ki benden kurtulduğunuzu sandınız ama kurtulamadınız dedim. <laughs>
Ne mümkün. <laughs> İşin şeyi ama sağ olun, teşekkür ederim.
Yok artık hani şöyle söyleyeyim, gerçekten siz bizim için aile gibi oldunuz. Artık 4 yılı bitirdik, 5.
Eyvallah.
yılı bitiriyoruz hemen hemen tanışalı.
2020'de mi tanışmıştık?
Evet, 2020'de pandeminin ilk girdiğinde ilk çekme karavanınızla beraber.
Pandemiyle. 5 sene, 5 sene olmuş, evet.
Evet, 5 yıl oldu ya. Bayağı uzun bir süre olmuş.
Evet.
10 yılı devirince artık bir şey olmuyor diyorlar dostluklara, arkadaşlıklara, bilmiyorum.
Öyle diyorlarsa doğrudur.
5 yılımız kaldı.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi Uğur Bey, tabii ki önce tanıtıma geçeceğiz ama şimdi ufak ufak sorular soracaklar bana.
Tanıtmaya gerek yok. Hepsi belli zaten artık.
Yani biraz uzun sürdü bizim karavanımız.
Herkes karavancı oldu. Evet.
Yani bundan tabii ki sürekli bize sordular. Biz bunun açıklamasını yaptık. Evet, bizim karavanımız biraz uzun sürdü.
Ya biz sadece açıkçası, yani siz de biliyorsunuz, sadece size yaptık bu dönemde.
Sebebi bu diye. Evet.
Son 2 yıldır hiç karavan yapmıyoruz. Yalan olmaz, doğrudan da.
2 yıldır bunu yapıyorsunuz <laughs> Uğur Bey.
Çünkü 2 yıl demeyeyim. Üretime attığınız zaten video var. O da bakarız.
Evet.
Nasıl oldu. Çünkü bizim kendi ana sektörümüz zaten pandemiden sonra hareketlendi. Biz Mercedes'in üst yapıcısıyız. Iveco'nun üst yapıcısıyız. Şimdi MAN'ın ve Volkswagen'in üst yapıcısı olduk. Şimdi biz zaten %100 ihracatta çalışan bir firmayız. O yüzden de buna ayıracak vaktimiz olmadı bu taraflara. Karavan çekme olsun, motokaravan olsun ya da farklı model olsun. İşte sizin de dediğiniz gibi aile olduğumuz için size bir kenara koyduk. Siz de bizim nazımızı çekersiniz diye de umut ettik. Sağ olun, teşekkür ederiz. Sabrın sonu selamet.
Evet, selamete erdik. <laughs>
Aynen. Yani diğerlerinde de diğer arkadaşlarımızla da yapmıştık. Bunun bir turuncusunu yapmıştık, bir grisini yapmıştık.
Evet.
Sizin de bu rengi istemenizi özellikle bunu mavi renk, mavi boncuk, nazar boncuğu yaptık.
Evet.
Yani beğenmişsinizdir. Geç oldu ama güç oldu. Ama yine de oldu.
Ama çok güzel oldu.
Sağ ol, eyvallah.
Biraz da tabii uzun sürmesindeki etkenlerden bir tanesi bizim biraz bunda böyle biraz daha fazla şeyler istiyor olmamız. Hatta bizim tavanı 2 kere indirdiler aşağı. Biz ekstradan bir ürün geldi. İşte bir ürün daha geldi deyince.
Ya oluyor, bu üretimde her zaman olabilir. Bu normalde olabilir.
Evet. Yani bizimle alakalıydı tabii o tavanın inmesi falan ama.
Yani olabilir o sıkıntı. Yani o müsaade onu da takalım, sonra takması zordur.
Evet.
Onu tekrar dağıtıyoruz, tekrardan yapıyoruz. O yüzden bizim için sıkıntı yoktu. Sadece işte zaman. Bizim de yurt dışına ihracata çalıştığı için terminler önemli.
Evet.
Terminlerde de zamanları geçemiyorsunuz. Geçtikten sonra cezalar, büyük cezalar oluyor. Bir de kurumsal firma olunca da sıkıntı oluyor.
Biz aynen bu şekilde zaten bize soranlara her zaman şöyle dedik. Zaten kendilerinin çok yoğun bir işi var.
Evet.
Bizi reklam aralarında yapıyorlar. Biz de bundan asla gocunmuyoruz dedik.
Eyvallah.
Yavaş olsun, temiz olsun, güç olmasın.
Sağ olun.
Bunun gibi bağlayalım. Hadi şimdi tanıtıma geçelim. Yine buradan yandan başlayalım. Çarpma kapımızdan başlayalım.
Araba markasından başla.
Evet, Ducato 2015 model 105 binde bir aracımız var bizim.
Evet. Fiat Ducato. 15 metreküp.
Evet, 15 metreküp ama biz bu 15 metreküpün üzerinde tabii ki yine oynamalar yaptık.
Evet.
İlk önce bizim sürgülü kapımızı bir çarpma kapıya çevirdik.
Evet.
Bence bunu da ilk yapan sizsiniz, ilk ve tek yapan sizsiniz diyorum ben.
Yo, yapanlar gördüm sanki.
Yok, yapamadılar be Uğur Bey.
Yapamadım, bilmiyorum.
Bak, ben şimdi
Yapmışlardır canım.
biraz dobra konuşuyorum. Beni o yüzden sevmiyorlar. Benim görüşüm. Siz tabii ki firma olarak herkese yakın davrandığınız için
Zevk. Ya sonuçta bir yapmaya çalışmışlar.
tabii bir uğraştılar.
İşte. Ya zaten şimdi yine biz 2 yıldır çekme karavan yapmıyoruz ama başka şehirlerde duyuyoruz.
Bir emek var.
Hatta onlarla da bazı hukuksal temaslarımız da oldu. Bizim karavanlarımızı, kabuğumuzu alıp kopyalayanlar, onları tespit ettik. Sonra o insanlara güvendik. Kalıplarımızı size imha edip göndereceğiz diye avukatlar arasında anlaşmalar da var. Ama yine de tabii para tatlı. İnsanlar o kalıpları İstanbul'da başka yerlere sattılar ya da Eskişehir'de başka yerlere sattılar. Böyle bir dolambaç, düzenbaş bir şeyler oldu.
Aslında hani burada aslında o konuya değinmemiz çok güzel. Şu anda fuarlarda sizin kalıbınızı görüp de Uğur Karavan sanıp da gidenler vardır belki de.
Evet. Evet var, görüyorum ben de.
Çünkü tek kalıp sizsiniz, o kalıp. Hatta bütün şeyi size ait.
Var. Hepsi şekli, tip onayı hepsi bize ait araçlarda.
Ama şu anda Uğur Beyler karavan üretmiyorlar. Ancak sizin karavanlarınızdan ille de almak isterlerse ikinci elde falan bulabilirler.
Sıfırlar var yine de İstanbul'da Ares Otomotiv var bayimiz. O yüklü miktarda yaptırmıştı. Son ellerinde geçen bu hafta konuştuk hatta bu fuara gelecek misiniz gelmeyecek gelirseniz orada görüşürüz demişlerdi. Gezmek için belki gelirim Bursa'daki fuara. Yine söz vermiyorum ama onların elinde son 2 tane belki de 3 tane yalan söylemeyeyim var olduğunu söylüyorlardı.
Yani artık şöyle söyleyelim, Uğur Karavan artık çekme karavana bir süre ara verdi. En azından bir süre ara verdi.
Evet. Bir süre evet.
Tekrar döner diye ümit ediyoruz.
Ya şimdi sizin de bildiğiniz gibi yeni bir 10 dönüm yer aldık.
Piyasada kötü ya.
Buraya işte bir fabrika yapmaya çalışıyoruz. Belki oraya tam üretimi yine otobüs olarak kaydırırsak eski yerde, eski yerimiz 2500 metrekareydi. Orada belki söz vermeyeyim öyle umut ediyoruz. O da bir iyi sektördü. Çünkü hala bizden talep var. Yurt dışından da var, yurt dışından da var. Ama dediğim gibi eleman bulmak zor. Eski elemanlar, bu elemanlar çok değerli elemanlar. Onlara karavan sektörüne ayıramıyorum açıkçası.
Evet. Ama gerçekten de personel çok değerli. Hepsi birbirinden gerçekten güzel.
Çok değerli. Evet.
Evet. Rengimiz MC mavisi. Ben özellikle bir MC mavisi olmasını çok istedim. Aslında benim istediğim bir renk farklı tondaydı.
Hı hı.
Ne oldu? Dediler ki o şeye çıktı. Lansmana çıkan renkti. O renkten elimizde yok dediler. Ben bu rengi de çok beğendim. Çok da güzel oldu. Havalı oldu. Ben öyle düşünüyorum.
Eyvallah. Siz ne düşünüyorsunuz? Doğrudur.
Bence çok güzel oldu. Yolda şöyle bir bakıyorlar yani. Benim için önemli olan bakmalara. Üstümüzde yine bir tane tuğle tentemiz var.
Evet, Thule'nin 4 metre tentesi var yine. Yine plexiglass camlar var, ithal. Yine dış su dolumu, Truma'nın havalandırması, yine tentenin ayaklarının takıldığı bölümler.
Turumamızın landırma.
Arka kısımda arka kapıları iptal ettik yine bildiğiniz gibi otobüs. Buna maraton tip kapak diyorlar ama yani ismi öyle bu şekilde. Kameramız yine var. 3. stop lambası birlikte. Güneş enerjileri yukarıda. Yan tarafta yine banyomuzun ufak bir camı var. Yine plexi. Mutfağın plexisi var ve oturma grubun plexisi var. Dış duşumuz var. Uydumuz var Setcom'un 4K Ultra HD motorlu. Klimamız var. Hekimiz var. Yukarıda 3 tane panelimiz var. Güneş enerjisi panelimiz. 205 watt çarpı 3. Bunlar oldukça yeter şeylere.
Açamadım. Burada ithal bir tüpümüz var. Onun içinde burada bir havalandırma deliğimiz var.
Evet.
Çünkü gaz aşağı çöktüğü için.
Aşağı çöktüğü için mecburen oradan çıkış yapmamız gerekiyor.
Evet. Bir de bu sizde var. Burada da şaseyi aşağı almıştık değil mi?
Evet, evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle çekelim.
Burada aküler var dediğimiz gibi. Bakabilirsin. Lityum aküler. Megacell marka. İki tane 200 amperlik akülerimiz var. Burayı da boş şey olarak kullanabiliyorsunuz. Yine burada dokunmatik ledimiz var. Akşam olursa ışık yakabilmek için.
Su depomuz burada.
Su deponuz var. Evet.
130 litreydi abi.
Evet.
130 litre. 135 litre galiba. 130 da olabilir. Tam olarak şey değilim. Emin değilim ama.
Burada yine kasetli tuvaletimizin kaseti var.
Evet, kaset, tuvaletin kaseti var.
Burada da bir perdesi var.
Doğru. Standart Thetford'un tuvaleti.
Açık kalsın, kapat.
Açık kalsın. Yine dediğimiz gibi altta yine alta koyulmuş gri, siyah gri su depoları var. En altında. Bir de burada diğerlerinden farklı olarak ön tarafta spot ışıklar var. Gece işte arazide yakalayabilecek. Ön camımız var yine. Sabit standart bir ön cam var. Klimamız dediğim gibi var. Wi-Fi sistemimiz var, orada gözüküyor. Yani
Aslında buna çok şey de eklettirdik ama şu anda tam olarak bizim boş vaktimiz vardı, onların yoktu. Onların vardı, bizim yoktu derken alarm sistemlerimiz var. İşte bir sürü daha sistem gelip takılacak.
ön perdeler var.
Evet, onlar Orhan abi Royper yapacak onları da kısmetse.
Yan perdeler var. Evet. Evet, ön perdeler var.
Onları halledeceğiz. Aslında buradan baktığımızda çok güzel oldu. Keşke akşam olsa şu ışıklarını falan açıp bir de öyle çeksek.
Evet, olabilir.
Neyse, ben o görseli de atacağım.
Tamam. Açın isterseniz kapısını.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siz geçin.
Ben geç.
Bak. Şöyle ben de gireyim.
Klimasını açsak mı ki?
Açsak nerede düğmesi? <laughs> Şoförün üstüne dediğimiz gibi dışarıdan görmüştünüz. Sabit camımız var. Koyu renkli. Hem koyu renkli film de yaptırdık ona. Perdesi de var burada. İstediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Siz zaten bunu gibi açabiliyorsunuz. Siz zaten bunu bir firma size ön cama ve yanlara da galiba perde yapacak. Yerli üretim değil mi?
Evet, Royper'de Orhan abi var. Orhan abi dedi, ben dedi sizin perdelerinizi halledeceğim. Aslında bu karavanda en güzel şeylerden biri bence gerçekten sponsorumun çok olmasıydı.
Evet.
Ben bu sektörde bir kere daha gerçekten kim ne derse desin ben seviliyorum.
Neden? Çünkü artık çok tanınıyorsun ve seviliyorsun.
Ya kim ne derse desin hakikaten tanınıyorum yani.
Yani bir de çizgiyi hiç bozmadınız. Çizgi hep yukarı doğru artı olarak gittiği için ben şahidim. 5 yıldır tanışıyoruz. İnsanlarınız olarak bence 10 numara insanlarsınız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de
Yani biz her zaman zaten söylüyoruz artık biz sizinle bir aile gibi olduk diye.
eyvallah. Bizim iyi günümüze, kötü günümüze, hastalığımıza sahip geldiniz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ya şöyle de bir şey var. Aslında bizim kız istememize de siz gelecektiniz ama sizin hastalık sebepleri, şunlar bunlar.
Var. Bu sene bizim 2024-2025 hep büyüklerin hastalık şeyi. Hep bir operasyon atlattılar. Hep bir kalp krizleri. İşte şu damar tıkalı, bu damar tıkalı ama öyle denk geldi.
Artık düğüne.
İnşallah.
Artık düğünde bir döne döne oynarız.
İnşallah.
<laughs> Hakkını veririz.
İnşallah.
Yine bir tavan klimamız var. Zaten şu anda klimamızı da açtık.
Evet, bu standart. Ben kendi aracım yani olmazsa olmaz bence bir karavanda klima olması gerekiyor diye düşünüyorum. Onun için de uygun akülere ve güneş enerjisine para kıyılıp takılması gerekir diye düşünüyorum. Benim
Ama şu anda bizim akülerimiz zaten bunu karşılayacak düzeyde.
karşılıyor. Zaten bugün de güzel bir hava. Güneş de var.
Evet.
Buzdolabımız, boy buzdolabımız var. Yani gayet de şimdi ben bazı şeyleri de sonradan görüyorum. Şimdi ben her zaman göremedim ama mesela buraların kıvrımları falan bizim mobilyacı arkadaşlar, ustalarımızın da evet elde oval yaptılar.
Evet.
Oval yapmışlar aynen.
Bir de şimdi koltuklardan diğer tarafa geçmeden şundan bahsedelim mi Uğur Bey? Artık bizim karavanımız 1+1 oldu.
Evet.
Çünkü yasal olarak kimi artık TÜV, TSE, kimi sınırlar getirdi buna.
Doğru.
İster istemez her şeyin orijinal olması gerektiğini, şaseye işli olması gerektiğini söylediler.
Aynen. Evet, şeyler hep değişmiş.
O yüzden bizim bunda emniyet kemerlerimiz yok.
Emniyet kemerlerimiz. Yani aslında ben de onu anlamadım. Burada emniyet kemeri olsa ne olur, olmasa ne olur? Emniyettir sonuçta. Yani bunu saymayın yine ama emniyet kemeri olsa ne olurdu, olmasa ne olurdu? Biraz garip kanunlar var ama neyse.
Evet, aslında bunda emniyet kemerlerimiz vardı.
Var evet. Sonradan çıkarttık.
Sonradan yasal prosedürler değiştiği için biz burayı sade oturma alanı olarak düzenlemiş olduk.
Yani 1+1 olarak şu anda kullanılıyor araç. Dediğim gibi şey biraz şu tezgah da farklı oldu. Evet.
Evet, ben bunu çok istedim ya.
Bunu siz istemiştiniz. Doğru.
Evet, ben bunu çok istedim. Bu sefer ahşap dokusunun daha fazla olmasını istedim. Hatta kalan parçadan da evde bir kahve köşesi <laughs> yaptırdım.
Siz yaptırdınız.
Son macir işi yaptırdım. Kalan parçayı değerlendirdim.
Macir candır ya.
<laughs>
Yapacak bir şey. <laughs>
Burada cam gözlü Thetford'un bir ikili ocağı var.
Thetford'un.
Yeniden Termosa'ya da çok teşekkür ediyoruz buradan. Termosa da sponsorlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Ocağımız, fırınımız, buzdolabımız.
Thetford fırınımız var.
Evet.
Oradan bir Arnavut böreği bir şey böyle bir görürsünüz herhalde.
Yapacağız inşallah ya.
İnşallah.
Onu da yapacağız.
İnşallah.
Yine arkada da 138 litre bir buzdolabımız var.
Şunu alayım.
Evet. Açayım şöyle. Yine şey.
Hepsinin 12 volt olması, hepsinin karavana uyumlu olması bizim için yaşam süremizi daha keyifli hale getirecek diye düşünüyorum ben.
Yani bizim de keşke söylediğim şey, karavanımız var. Allah'a çok şükür ama imkan var ama değerlendirmeye zaman yok. Ben de burada da onu itiraf edeyim. Yani 2 yıldır çocuklar evdekiler kızıyor. 2 yıldır ben tatile çıkamadım. Gidemedim.
Ama ben size ne dedim hatırlıyor musunuz?
Yoğunluktan. Yoğunluktan.
Ben özel sektörde çalıştığım zaman biz tatile gideriz, senemiz gelince biz imzayı atar gideriz ama siz gidemezsiniz demiştim.
Gidemeyiz. Aynen gidemiyoruz. Çünkü verilen sözler var.
Evet. Evet. Yine burada çekmeceliğimiz, kaşıkların olduğu alan.
Çekmeceli.
Burayı da yine ustalarımız, marangoz ustalarımız çok güzel bir şekilde yaptı. Onlar da çok nazımızı çekti ya.
Sağ olsunlar, evet. İşleri yoğun onlar, sağ olsunlar.
Evet.
Yine de temiz iş yapıyorlar. 5 yıldır da bizim mobilya sektöründe ben şeyim.
Ustamız harbiden güzel işçiliği var.
Bunu özellikle derin istedim ben ki tencerelerimi falan koyabilmek için.
Evet. Yani bakliyat makliyat bir şey de koyulabilir oraya, evet.
Tabii az önce bir değişiklikler yaptırdık tabii siz onları <laughs> görmediniz.
He. He.
Burada yine bir baharatlığımız var.
Sürgülü.
Sürgülü. Burayı yine bir dolap olarak yaptırdık. Şimdi burayı göstereceğim. Tabii siz burayı görmediniz.
Görmedim.
Ben burayı dolap yaptırdım.
Oo, bak.
Az önce yaptırdım burayı. Burası aslında elbise dolabıydı.
Ha. Ha, bütündü, raf yaptırdınız.
Ben şöyle dedim. Buradaki yemek kokusu burada elbiselere sineceği için çok böyle içime sinmedi. En iyisi dedim burayı. Hatta daha tozları duruyor.
Yeni yapıldığı belli. Tozu da talaşı, ağaç talaşı da orada.
Evet. Dedim ki buraya en azından dedim, bakliyatlarımızı falan koyduğumuzda bir alana gittiğimizde rahat rahat bir uzun kalabilelim diye.
Mantıklı.
Hani konservedir, şudur budur koyduğumuzda uzun bir süre kalabiliriz diye <laughs> düşündüm.
Yani zaten ben bu sektöre girdiğimde bir abimiz demişti duayenlerden, hem iş adamı hem karavan sektöründe uzun yıllardır var. Karavancılığı hanım seviyorsa demişti, orada neşe alırsın, yani tat alırsın ama hanım sevmezse hiçbir şey alamazsın demişti. Doğru. Şimdi hanım zevkliyse, yaptırıyorsa biz de hayatı ona göre keyifli olarak yaşarız herhalde.
Ya ben minderle...
Evet, evde el işi herhalde.
<laughs>
<laughs>
Evet. Bunları bana ablam örmüştü. İşte ilk daha turuncu karavanın rengine uyum sağlasın diye örülmüştü bunlar. Kullanmak kısmet olmamıştı. İşte bunda bu sefer nasip kısmet oldu.
Bak mesela başlık farklı olmuş. Evet şey.
Evet.
Onu da mı siz tercih ettiniz?
Yok, onu Nagihan Hanım'a bıraktık biz.
Aynen.
Evet.
Herkesin bir dokunuşu var karavanda.
Bak şu köşe mesela güzel olmuş.
Bize telefon etti.
Ben de şimdi oraya daha önceki dikdörtgen de o biraz böyle, evet,
Siz dedik.
Cep telefonu falan koymak için yapmış arkadaşlar.
güzel olmuş.
Bir de oraya iki tane şey yapıldı, düğme yapıldı.
Televizyon var burada.
Biri yatak odasını, biri de bu üsttekini açabiliyor. Ama banyoyla üsttekini
Gece kalk.
Tamam.
açabiliyor.
Tuvalete kalk.
Şimdi bu yatak diğerlerine göre büyük oldu diyorsun.
Evet.
Biraz daha büyük biz yani.
Evet.
Bize göre bir tık daha büyük oldu.
Tamam.
Daha bir tek çarşaflarını serebildik. Akşama kalanları inşallah yavaş yavaş.
Banyo zaten, banyo tuvalet, bir kişi rahat banyo yapar.
Onu da göstereyim.
Sen o tarafa geç.
Evet.
Banyo tuvalette bu. Bir göstereyim.
Ya Emel Hanım size çok iş düşüyor. Yine bayağı bir siz yine bir şeyler eklersiniz mi?
Bayağı var ya. Zaten şu anda hani koliler de var ama ne eksik ne fazla bilmiyoruz. Yerleştikçe kısmetse hepsi ayarlanacak.
Burada bir davlumbazımız var. Sürgülü kapağımız var.
Evet.
Evet.
Şöyle alt kısmı.
Buraya da alt kısmı var. Şurada en altta da bir kapak var değil mi?
Evet. Biz bilerek bu halıyı kaldırmadık ki şimdi ayakkabılarla falan olur da gireriz diye.
Ha. Şimdi siz fuara falan buna insan sokacak mısınız fuara?
Yok, fare
Hayır.
Ha, götürmeyeceksiniz, tamam.
götürmeyeceğiz bunu.
Ben 2 yıldır hiçbir fuara da gitmediğim için ve gezmediğim için biraz bu konulardan <laughs> bilgisizim.
Ya sağ olsunlar kendileri aradılar. Biz size hediye etmek istiyoruz dediler. Ben de teşekkür ettim. Fuarda kalan son detayları yapacaklar.
Avensis, Setcom, Root, evet.
Evet. Gerçekten hani şu anda karavan sektörünün önde giden isimlerinin hepsinin desteği var. Çok teşekkür ederiz. Hatta daha gelecek olan ürünlerimiz de var. Onları sonra ilave ettireceğiz.
Burada sinekli.
Benim için en önemli olan şeylerden biri buzdolabı, fırın ve ocak gerçekten. Fırın bence bir karavanda olmalı.
Bir de buna böyle bir şey yapmışlar bak.
Ha, ikili yaptırdım.
Diğerlerinde yoktu bak.
Abi yapmış galiba değil mi yine?
Ben söyledim diye.
Royper.
İyi yapmışsın abi vallahi.
Ha.
İyi olmuş yani.
Ya şimdi her zaman sinekliğe gerek yok. Bunu da açılabilirsin.
Tabii tabii.
Güzel olmuş.
İster öyle aç, ister öyle aç.
Koymuyorlar. Sonra koymuyorlar da dedim farklı bir şey olmuş dedim.
Evet. Yani iki tip de olsun. Ne var? Nasıl olsa yapıyor onu.
Yalnız klimamız bayağı bir serinletiyor.
Evet, bayağı serinletti içerisini.
Şu anda kapı bile şey oldu halde.
12 voltla çalışıyor evet.
Evet, 12 voltla çalışan bir sistem.
Ve dışarıda hava sıcaklığı kaç derece mesela şu anda?
Bence 30 vardır bugün.
Bence de vardır. Arabanın içi daha da sıcak olabilir ama.
Evet, 23 derece gösteriyor.
23 mü? Ben de 30 gibi yani şu anda.
23 derece gösteriyor. Sanki öyle, evet. Ya da ben buradayken 23 aldı burayı, bilemedim.
Evet, cep telefonunda bir şey alabilir.
Yani güzel olmuş. İyi günlerde kullanın.
İyi olmuş, güzel olmuş. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağlıkla, sıhhatle kullanın.
Emeğinize sağlık. Gerçekten hakkınızı helal edin.
Ne demek?
Bizim nazımızı bayağı bir çektiniz.
İşi yapan değil yaptıran ustadır. Sizin de bayağı fikriniz oldu ki ona göre. Çünkü bu sizin üçüncü aracınız. Üçüncü aracınız.
Üçüncü. Şöyle bir şey var. Şimdi bu tasarımı ilk yapan biziz.
Evet.
Yani kim ne derse desin bu tasarımı ilk biz yaptık.
Evet.
Yani ben bunu videonun üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü biz bu tasarımı daha önce bir Almanya'da bir karavan fuarında gördük.
Doğru.
Hatta karavanı tanıtan da Düşyalı Oğuzhan'dı. Buradan Oğuzhan'a da çok selam söylüyorum.
Aynen.
Videolarımın hepsini de izlediğini söyledi bana.
Orada tasarım daha farklıydı. Biz tasarımı değiştirdik. Kendimize göre konumlandırdık ve yaptık. Bu tasarımı çıkardık.
Türk modeli çıkardık. Evet.
Evet. Aslında bakacak olduktan sonra bu tasarım yani size ait, bize ait, hepimizin ortak çalışması olarak.
Evet.
Yani ben neye kızıyorum biliyor musun? İşte biz yaptık ya siz yapmadınız. Biz yaptık. Siz bizim emeğimizi tekrardan elinize, emeğinize sağlık.
Biz yaptığımız halde size söylüyoruz.
Ustalarımızın emeğine sağlık.
Ustalarımızdan evet. Sağ olun.
Yine dediğim gibi gerçekten çok nazımızı çektiniz ki sade bu tavan 2 kere indi. Onu asla unutmayacağım gerçekten.
3 kere inme diye.
<laughs> Allah'tan 3 olmadı.
<laughs>
2 defa bu tavan.
Bir kere olmuş yetti.
Birinde Neta'nın sistemi için inmek zorunda kaldı, alarm sistemi için. Birinde de Labobix'in sistemi için inmek zorunda kaldı. Gerçekten emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Hakkınızı helal edin ya.
Helal olsun size helal olsun.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Uğur Bey?
İyi günlerde, güzel günlerde ailenizle sağlıklı saatle kullanın isteriz. Yani mutlu olun, huzurlu olun, sağlıklı olun. Başka bir şey istemeyiz.
Bundan sonra da zaten içeriklerimizin çoğunu karavanımızın içinden atacağız. O yüzden bizi takipte kalırsanız bol bol güzel içerikler olan güzel.
Evet, yeni maceralar başlıyor gibi.
Evet, yeni maceralar başlıyor. Yeni maceralarda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.